Aradı da onu.
Aramadı.
Tamam, bunu yük çok söyledim ya o yüzden.
Soruyorlar ya. Sonra Eda'yı öyle yerde görünce korktu ya da bilmiyorum hani. Sonra hemen ben dedi telefonumu alacağım arabadan dedi.
Vın.
Bindi arabaya hemen kaçtı yani, tutamadı. Böyle 3-4 kişi vardı, tutamadılar adam, hemen kaçtı. Kimin telefonu? Berfin aradı. Şurup değil o. Cemre aradı arkadaşlar. Ceren de aradı. Hatta Ceren'in telefonunu ben açtım. Yani Ceren beni aramadı, Eda'yı aradı. O ara Eda'nın telefonu bendeydi. Hatta sana ne dedim? Eda'nın şarjı bitiyor bak arıyorlar. Powerbank'ini bana verir misin dedim. Yani açabilmek için telefonları. İnsanlar merakta kalmasın diye. Yani arayan herkesi açtım zaten. Yani açabildiğimi açtım. Çünkü elimde bir Eda'nın telefonu, bir benim telefonum, bir onunla konuşuyorum. Bu açıkken onu açıyorum yani. Ben de mala döndüm orada. Zaten şoktaydım.
Mala döndüğünü şöyle anlayabilirsiniz. Pelin hangi hastane diyorum. Kesin Pelin hangi hastane? Tamam mı? Eğitim araştırma. Bak eğitim araştırmayı anladım ama hangisi Pelin? <laughs> 15 kere Göztepe'yi söyleyemedik. <laughs>
Ve bir dakika. <laughs> Bir de şöyle bir şey zaten olayın <clears throat> şu böyle nasıl diyeyim sana, biz aradık ama söylemedi, arkadaşlığı kötü derse ben böyle konuşurum yani. Kimse benim arkadaşımı sorgulayamaz. Özellikle sen hastayken bu o kız orada darp edildi. Sen hastasın diye aşağı inip ilaç alıp hiç bilmediği bir yerde darp edildiğini bile bile.